Arkadaşlar selamlar. Bugün ilk Lego setimi aldım ve bunu sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. Uzun zamandır yapmak istediğim Lego Technic serisinde seçtiğim Dodge Charger modeliyle başlamak istiyorum. Bu filmde Dom karakterinin kullandığı süper bir modeldi. Efsane modellerden biriydi. O yüzden ben de ilk bu modelle başlamak istedim. Gerçekten üzerindeki sekiz silindir motor ve Supercharger ile çok güzel simge bir model olmuş. Filmi de çok güzel yansıtan bir model olmuş. İsterseniz önce biraz filmden görüntüler izleyerek bu modeli bir hatırlayalım. Sonra kutu açılışıyla devam edelim. Ben siparişimi Amazon'dan verdim. Ürünün de bana ulaşması çok kısa sürdü ve gayet e, kutunun etrafında da herhangi bir deformasyon olmadan gayet güzel paketlenmiş bir şekilde ulaştı. Kutunun üzerinde de modelin ölçüleri konmuş. Birkaç özel detaylara yer verilmiş. E, biliyorsunuz filmde de bunda bir nitrojen tüpleri vardı ve e, neredeyse şaha kalkıyor dediğimiz bir hareket yapıyordu aracımız. E, bunu da temsil eden işte altına bir platform koymuşlar. Bu şekilde e, önünü kaldırır bir hale getirebiliyorsunuz model bittiğinde. Bitmiş haliyle otuz dokuz santimlik bir uzunluğu oluyormuş. Modelimiz bittiğinde motoru V sekiz silindirli motorumuzun da hareketli mekanizmalarını da görmüş olacağız. Onunla ilgili bir bilgi koymuşlar. E, genel olarak kutumuz da bu şekilde. İsterseniz şimdi kutumuzu açalım ve modelimize başlayalım. Lego setlerinde bir bant oluyor. Bunun üzerinde de siyah bir şerit var. Bu ürünün daha önce açılmadığını ve Lego tarafından orijinal olduğunda göstergelerinden biri. Alırsanız bunlara dikkat edersiniz. Bunları açalım öncelikle. Kutumuzu içini bir boşaltalım. Evet. O tekerlerimiz de var. Tamam. Şöyle bunu kenara alalım. Daha şöyle de durabilir. Kutumuzun içinde dört tane büyük poşetimiz var. dört tane de küçük poşetlerimiz var. Yine lastiklerimiz ve burada da bir parçamız var ama bunu model yaparken anlayacağız. Bir tane de yapım kılavuzumuz çıkıyor. Bir tane de sticker'ımız çıktı içinden. Bunu da modelimizin üzerine yapıştıracağız. Bayağı da var. Bir on tane sticker'ımız var. iki yüz otuz dört sayfalık bir kılavuz. İsterseniz <laughs> bir an önce modelin yapımına geçelim. Birinci paketimi açıyorum.
İlk olarak dişli sistem, yani diferansiyelin olduğu kısımdayız. Shaft kısmı. Hareketleri sağladık. Şimdi diğer parçalarla devam edelim. Diferansiyel bölümünü bitirdik. Hareketli parçalar var burada. Bunları da kontrol ettim. Hepsi çalışır durumda. Ee, bu arada parçaları <laughs> Pelin benim için ayırmış. Bu benim ilk setim olduğu için ayırmak biraz zor geldi. Yardım etmiş. Ben de böyle daha kolay buluyorum. Şimdi bu parça bitti. Ee, şase bölümüne geçiyoruz. Şimdi devam edelim. Diferansiyelle tamamladığımız şasimizi birleştirelim. Şu şekilde. Evet. Şu anda şu anda diferansiyelle de bağlantıyı yapmış olduk. İlk poşetimiz bitti. Modelimiz de bu hale geldi. Epey bir zamanımızı aldı. Yaklaşık iki saattir yaptık. Yani ilk defa yapan birine göre herhalde iyidir diye düşünüyorum. Çünkü ben de izlemiştim yapılışlarını. Daha kısa sürede bitiriyorlar ama normal diyelim. Güzel bence, hani ilk e, hareketli diferansiyel kısımlarını bitirdik. Amortisör kısmını bitirdik. Şurada direksiyona giden bir mil var. Bu çalışıyor yine. Amortisörler çalışıyor. Aşağıdaki işte diferansiyel şaft kısmı çalışıyor. İkinci poşetle devam ediyoruz. Modelin bu kısmı direksiyon dişlisine ait. Yani şöyle de görebilirsiniz, göstereyim. Devam edelim.
İkinci poşetteki parçalarımızı da birleştirdik ve Legomuz bu aşamaya geldi. Yani bence bu aşamada bile <laughs> çok havalı duruyor. Şimdi direksiyonu kullanabiliyoruz. Lastikleri taktık. Motorun yine pistonlarının hareketlerini görebiliyoruz. Ee, ön tarafında da şöyle bir dişliler var ve zincir sistemi var. Onun da çalışıyor yine aynı şekilde. Ve bu modelde nitrojen basıldıktan sonra havalandığı o sahneyi canlandıracak şöyle de bir, e, düzeneyi de aktif etmiş olduk. Yani aracımız bittiğinde bu şekilde de sergileyebileceğiz. Kendi standı da var. E, tekrar kapatabiliyoruz. E, yön verebiliyoruz. Amortisörlerimizin hepsi oldu. Dördü de çalışır durumda. Şimdilik bu şekilde üçüncü paketle devam edelim. Aracımızın ön panjuru ve farlarının olduğu bölümü tamamlamış olduk. Ee, bir tane sticker panjura taktık. İki tane de yan sinyalleri taktık. Şasiye de eklediğimizi düşünürsek üç tane sticker kullandık bu aşamaya kadar. Güzel görseli oluştu. Dört tane farlarımız var. İçerisinde mavi Lego parçalarıyla L E D görselleri oluşturulmuş. Heyecanla yapıma devam ediyoruz.
Arkadaşlar üçüncü poşetimizi de tamamladık. Legomuz bu aşamada biraz kaportası oluşmuş oldu. Örneğin kaputu açmak için böyle bir hareketli bir mekanizma yapmışlar. Hem buradan motorumuzu da görebiliyoruz. Hem de görselliği de daha iyi. İşte kapılarımızı yaptık. Kapılar bu şekilde açılıp kapanabiliyor şu anda. Direksiyon monte etti. Yalnız direksiyon tabii ki buradan çevirdiğimizde teker dönmüyor. Dişlilere bağlı olan buradaki çark yardımıyla direksiyonda kontrolünü yapıyoruz. Bir de motorumuzun üzerine supercharger'ı monte etmiş olduk. Bu da gayet havalı gözüküyor. O zaman dördüncü poşetimizle modelimizi bitirmek için devam edelim. Bakalım dördüncü paketimizde neler var. Oo, bir hayli malzememiz varmış. Şöyle de iki tane küçük bağlantı malzemelerimiz var. Bunu da şuraya dökelim.
Düzenleyici güzel oldu mu?
Kesinlikle arkadaşlar, Lego yaparsanız zaten böyle bir şeye ihtiyacınız olacak. Ya da bunun gibi. Ee, tabii başka evinizde olan bir kap yardımıyla da olur. Tabaklara da olabiliyor. Bizde bunlar vardı. Bunları tercih ettik. Güzel oluyor. Bu şekilde malzemeleri görüp ayırabiliyoruz. Zaten ayırmadan başlamak çok zor oluyor. Bir taraftan bakayım o parça nerede derken çok zaman kaybı oluyor. Hadi Lego'muzu tamamlayalım.
Arkadaşlar yaklaşık yedi sekiz saat sonunda modelimizi tamamladık. Ama gerçekten güzel bir modelmiş. Dodge Charger modelini zaten Fast and Furious filminde bilirsiniz. Bayağı ikonik bir tasarımı var. Modifiyeli bir araç. Burada da yine stand yapılmış ve aracınızı isterseniz bu şekilde sergileyebiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel. Zaten Lego yapanlar genellikle bir standın üzerine, e, bu şekilde koydukları için bu da hem aracın nitro özelliğini de gösteriyor, e, hem de sergilemesi de güzel olmuş. Tabii dördüncü aşamada biz bayağı bir şeyler ekledik. Araç genel olarak kapandı. Burada bariyerler görüyorsunuz. Mesela içerisine bir yangın söndürme tüpü ekledik. Arka taraftaki işte bagajı nitrojen tüpleri gözüküyor. Ee, yine stickerlarını tamamladık. İşte kapı mekanizmaları vesaire hepsi bitti. Bayağı güzel bir şey oldu bence. Sonuçtan memnunum. E, yaptığımız emeğe de değdiğini düşünüyorum. Güzelce bunu sergileyeceğim. Bu arada ön kaput için de yine motorumuzu, silindirlerimizi izleyebilmek için açılır kapanır bir sistem de yapmışlar. Bu da çok güzel. Kapılarımız da açılıyor. Standını kurmak için de bir kol yapmışlar. Bu da aslında bir vites gibi görünüyor araç içerisinde. Bunu kaldırarak şu şekilde aşağıdaki standı açıyorsun. Şöyle içeriden açmanız gerekiyor. Heh. Bu şekilde kalıyor. Kontrolünü de arka tarafındaki bu düzenekten yapabiliyorsunuz. Bence aracın ön görünümü de çok güzel.
Arka stop grubu ve tampon yapısı da çok güzel. Aracın motoru büyük olduğu için yukarıda da supercharger'ı var. Önde dişli yapılarını da görebilirsiniz burada. Ve modelin dışarısında da kullandığınız zaman burada hareket ederek çalıştığını da görebiliyoruz. Aynı zamanda silindir ve pistonların da bir kısmı yine yukarıdan görülebiliyor. İçerisinde bir tane sürücü koltuğu var. Bir de direksiyonumuz var. Uzun zamandır yapmayı istediğim Lego hobime başlamış oldum. Bir modelimi de bitirdim. Sonraki modelleri de yapmaya devam etmek istiyorum. Siz de modelle ilgili yorumlarınızı lütfen paylaşın. E, araç üzerinden de konuşabiliriz. Bir sonraki yapacağım modelle ilgili önerileriniz varsa, yani mesela yeni başlayanlar için ikinci, üçüncü modeller ne olmalı? Siz de yapıyorsanız, öneride bulunursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Beraber orada sohbet edelim. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.